Selam herkese, merhabalar Terazi Burcu, sevgili BurcManya takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah haftanız güzel geçiyordur. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ve eğer kanalımıza aboneyseniz zaten bu videoyla ilgili bir bildirim aldınız. Ama eğer abone değilseniz şu an itibariyle abone ol butonunu tıklayarak bundan sonraki yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Peki Terazi burçları 10-16 Temmuz 2023 haftasında neler yaşayacaksınız? Hemen bu sorunun yanıtını sizlerle paylaşacağım ve umarım güzel hafta geçirirsiniz diyerek güzel bir dilekle başlamış olalım. Sevgili terazi burçları, aile içindeki karmaşık durum ve sorunlara daha ciddi bir bakış açısı ile odaklanma şansına sahip olacağınız bir haftadasınız. Bu konular bazı gizli eylemlerle ilgili olabilirler. Sadakatsizlik, eşler arasındaki samimiyet ve iletişim eksikliği ile ilgili de olabilirlermiş. Aile hayatınızda ya da evinizdeki akıl karışıklığınızın sebebi ne olursa olsun bir çözüm bulacaksınız. Ancak tüm bu konuların açık ve net bir şekilde dile getirilmesi çok önemli olacak. Kendi kişisel hayatı yeterince karmaşık olan kişilerin öneri ve tavsiyelerine boyun eğmemelisiniz. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya, dolayısıyla size akıl veren insanların önce kendi kişisel durumlarına bir bakın şöyle bir neler yaşıyorlar, başlarına neler gelmiş, nelere olumlu cevap vermişler. Sonrasında onların tavsiyelerini uygulamaya çalışın sevgili terazi burçları, yoksa onların yaşadıkları olumsuzluklar sizin de karşınıza çıkabilir. Parasal konular evde tartışma ve gerginliklere neden olabilir. Tüm aile üyelerinin kendi kişisel finansal ihtiyaçları olacaktır. Ancak önceliğinizin şu anda yapmanız gereken ödemeler ve sahip olduğunuz sorumluluklar olduğunu unutmayın. O nasıl bir sahip ol? <laughs> Öncelikleriniz faturalarınız olmalı arkadaşlar. Aksi halde faizlerle karşılaşabilirsiniz. KDV oranlarına gelen zamlar gibi, işte kredilere gelen zamlar gibi faturalarınıza da zam falan gelebilir sonrasında. Dolayısıyla önce onları ödeyin, sonra ihtiyaçlarınızı karşılayın. Artık öyle bir zamanda yaşamaktayız. Her bir aile üyesinin ihtiyaçlarını olabildiğince karşılamak adına bir uzlaşma yoluna gitmeye çalışmalısınız. Eğer bekarsanız ama bir partneriniz varsa aşk hayatınız daha karmaşık bir hale gelebilir. İki partner arasında seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz ve bu sizin için büyük bir duygusal yük halini alabilirmiş sevgili terazi burçları. İki kişi arasında kalmak evet zordur ama önce hangisini sevdiğinize karar vermelisiniz.
Sonrasında sevgi kalıcıdır. Aşık olduğunuza değil, sevdiğinize, hangisini sevdiğinize bakın, sonrasında kararınızı verin. Ve kararınızı verirken biraz da mantıklı olmaya özen gösterin. Eğer hayatınızda kimse yoksa özgürlüğünüzün tadını çıkartın. Aşk sizin için de gelecek bir zamanda çünkü. Diğer insanlar hakkında alacağınız kötü haberler için endişelenmeyin. Çünkü bu haberler ummadığınız sürprizlerle ilişkilendirilebilir. Alacağınız kötü haberlerin sonrasında ummadığınız güzel sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Şimdi bir terazi burcu mesela, ben yükselen terazi olarak şöyle bir düşünüyorum. Nasıl bir kötü haber alabilirim acaba sonrasında güzel şeyler? Hani şaka türü şeyler belki, hani şakalanmak gibi olabilir mi? Olabilir. Herhangi bir risk ya da duygusal davranıştan kaçınmak için size yapılan uyarıları dikkate almalısınız. Daha sonra kurtulmanın zor olacağı sorunlara siz neden olmayın sevgili terazi burçları. Aşkla ilgili bir karşıtlık ya da yanlış anlaşılma zorlanmanıza neden olabilir. Ama durumu sorunsuzca çözebileceğiniz bir hafta geçireceksiniz. Terazi burcu erkeği siz yakında hayatınızda önemli bir önceliğiniz olacak. Bunu bilmelisiniz. Bir konu hakkında önemli bilgiler toplayabilirsiniz. Bazı sizi memnun edip ödüllendirecek bir şeyler de yaşayabilirmişsiniz bu hafta. Terazi burcu kadını siz kişisel olarak siz ya da diğer aile üyelerinden biri için önemli olan belgeler ve çeşitli formalitelerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Eski bir girişim ya da planınızda başarılı olacakmışsınız terazi burcu kadınları. Belgeler, formaliteler her ne olursa olsun, hava çok sıcak, evden çıkmanız gereken durumlarla karşılaşırsanız lütfen çok dikkatli olun. Aksi halde gerçekten bazı sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili terazi burçları. Bu anlamda uyarmış olayım. Evde takılmak, biraz önce arkadaşımla onu konuşuyorduk. Evde takılmak, evde zaman geçirmek bu havalarda en önemlisi diye düşünüyorum. Bence sizler de öyle yapmalısınız. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftanız güzel geçsin. Mutlu kalın. Hoşça kalın.